Pakarda olayı birkaç gündür gündemi meşgul etti. Daha çok küçük on beş yaşında bir kız maalesef çok trajik bir şekilde hayatını kaybetti.
Yağmur mu? Oh ne güzel.
Olay Edirne'de yaşanıyor. on yedi yaşındaki K C A gece ikide okullarının bahçesinde kızla buluşuyor. Yanında da getirdiği bir
Edirne'de yanında getirdiği silah var. O durup arkaya vurarak. Abi ne lan bu? Şaka mı?
bir silahı var. Bunu arkadaşlarına gösterirken silah ateş alıyor. Bu arada elemanın ifadesine göre konuşuyorum. Belki böyle olmamış da olabilir. Konuya dair soruşturma devam ediyor. Ardından söylediğim gibi kız vuruluyor. Bu olayla alakalı üzerine yapılacak tabii ki bir sürü yorum var. Olay cidden trajik. Kimsenin canını yakmak istemem ama bir de gerçekler var. Burada realist bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz. on beş yaşında çocuğunu gece ikide bir yerlere salan ebeveynler. on yedi yaşında silah taşıyan bir çocuk.
Ya bak bu çok farklı bir şey, anladın mı? Yani harbiden on dört on beş yaşında bir kız çocuğunun, erkek çocuğu da olabilir bu bu arada. Hani ona bir şey söylemiyorum. Hani ama şeydir ya bizim e, ülkemizde hani erkek biraz daha rahattır ama kız biraz daha sıkıdır. Hani eskiden öyleydi en azından. Kanka ne işleri var dışarıda? Sen ne işleri var yani? Ya bak benimkiler izin vermez diyorsun da Hiros'cum bak ben otuz dokuz yaşındayım. Tamam mı? Mesela bak şöyle anlatayım. Mesela erkek arkadaşımın evinde gidip yaşayamam. Kalamam, anladın mı, uzun süreli. Yani gidersin böyle on gün on beş gün mesela yirmi gün kalırsın ama git de gideyim orada aylarca takılayım kalayım. Ya izin vermez annemden, anladın mı böyle bir şeye? Ya sen on dört yaşında nasıl ya nasıl nasıl çıkabiliyorsun?
on beş yaşında bu tarz bir çocuğa sevdalanan bir kız ve bir kişinin hayatını kaybetmesi. Şimdi Türkiye'de gerçekten önü alınamayan ve anlayamadığım bir
Ha burada şöyle bir dakika, şey yanlış anlaşılmasın, işte benim ailem işte çok şeyde ne derler ona işte bağnaz. Hayır abi çok da modern bir ailem var. Gerçekten çok modern bir ailem var. Ama yani ben hala bak kulağımı deldirmek istedim, tamam mı? Şu hani bir üst kıkırdağı deliyorlar ya. Kız anneme soruyorum mesajda anne kulağımı deldireyim mi diye. Yani ben mi geri zekalıyım anlamadım ki. on yedi yaşındaki ergen ve ailesi sorumlusu on dört yaşındaki e, kız abi. Evet çok kötü.
Bak.
Suçlu olmaya özenme durumu var. Özellikle TikTok'ta birazcık zaman geçirirseniz böyle çocuklar suçlu olmaya, çetelere, madde kullanmaya falan özeniyorlar. Herkes tabii bir yerlerin mafyası. Bu tipler gidiyorlar. TikTok'a falan videolarını atıyorlar. Yani yorumları inceleseniz kafayı yersiniz. Ben gerçekliğine inanamadım. Twitter'da falan karşıma çıkıyor. İnsanlar bayağı bunu takdir ediyorlar. Çete olmak, mafya, suç dosyaları bulunan bir lavuğa inanılmaz derecede aşık olma, aynı saç kesimi, aynı sakaldaki tipler. Anadolu halkında gerçekten bir güce tapma kültürü vardır. Bu da bence birazcık oradan geliyor. Yorumlarda bunlara övgüler falan. Tüm bunları cool sananlar, normalleştirmeye çalışanlar falan. Türkiye'nin insan kalitesi olarak ne gibi bir standartta olduğunu tekrar tekrar bana hatırlatan, aynı zamanda da dehşete düşüren bir yanı var. Biraz isterseniz kızı vuran çocuğu tanıyalım.
Çok kötü ya.
Kendisinin sekiz ayrı suç kaydı varmış arkadaşlar. on yedi yaşında. Ağzı süt kokarken suç işlemeye
on yedi yaşında sekiz ayrı suç. on yedi yaşında sen ne yaptın lan? Ne yapmış olabilirsin?
başlamış bu illegal arkadaş. Silah durumunu şöyle açıklamış. Silah belimdeydi. Husumetlilerim var, bu yüzden silah taşıyorum. Silahımda
Ulan pezevenk on yedi yaşında bir... Ya aa çıldıracağım.
tek kurşun vardı. Belimden çıkarıp elime aldığım sırada birden ateş alıp patladı. Nasıl olduğunu anlayamadım. Olay kazara oldu. Şimdi işin maalesef kız tarafına geleceğiz.
Ah yazık ya. Ah yazık ya. Ona da yazık bu arada yani. on yedi yaşındaki çocuğa da yazık ya.
Çünkü orada da bayağı tatsız şeyler var. Ya ileride
Abla on yedi değil on dokuz yaşında, yaşını yanlış. Açelya'cığım yirmi olsun, yirmi beş olsun. Okey mi yani o zaman on dokuz olunca okey mi bu mevzu? Ha, on dokuz olsun. Ne olacak da yani? Ha, ne fark edecek? Reşit oluyor. O zaman on dokuz yaşında silah taşıyıp kızı vurması da okey, sıkıntı yok. Okey.
kavga olunca kocamın eli beline, benim de elim torpidoya gitmezse. Ya bu nasıl bir paylaşım? Benim cidden
Oha!
aklım almıyor arkadaşlar. İnsanlar nasıl bu kadar kavgayla yaşayıp bunu düşünebiliyorlar ve nasıl bunların hayalini kuruyorlar? Bunu rahmetli üzerinden konuşmuyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Böyle düşünen insanlar var. kırk üç bin beğeni almış bu gönderi. O yüzden konuşmak istiyorum. Yani cidden içgüdüsel olarak falan düşünüyorum. Kendimizi korumamız gerekiyor bir noktada. Ama bununla alakalı hayaller kurmak, erkek arkadaşının silah taşımasını istemek, hatta torpidoya elim gitmezse falan diyor. Kendisi de silahlı olacakmış. Yani bu hayat tarzıyla daha fazla yaşamanız mümkün değil. Ya başka bir kavgada biri sizi öldürür ya da sizden daha güçlüsü çıkar. Hiç mesela sakinliğin, huzurun falan hayalini kuranları görüyor musunuz? Bence normal, düzgün bir yaşam hayali kuranlar çok daha az.
Ben
Başka bir paylaşımını göstermek istiyorum.
ben
bir seksen beş sabıkalı, silah, dövmeli kol, siyah ayakkabı, siyah pantolon, siyah şişme yelek, sıfır kollu. Yelek zaten sıfır
ya bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten bazı kızlara bunlar şey geliyor işte, hani biraz önce de konuştuk ya bu videoyu izleyen, hani cool, işte serseri, Bu bad boyluk değil bu arada ya. Bayağı serseri yani bu. Bunlardan hoşlanan kızlar var biliyorsunuz değil mi? Gerçekten hoşlanan kızlar var bundan. İşte kolları şeyli, neydi onun adı? Yaralı. <laughs> Gerizekalı Ufkun. Ufkun diyor ki aynı ben bunlar diyor. <laughs> Gerizekalı. Aile maile geç. Ülkede ruhsal siyaset satılıyorsa yapılması suçu bizim sayemizde. Aynen. Tukan abi de siyah görünüyor. Şey giyiniyor. Aynen kolda dövmeli değil mi? Abi ne alakası var? Sabıka diyor. Var mı sabıkası?
Kollu neyse. Siyah tişört, çakma Tommy. Bir de siyah araba. Peugeot galiba. Yani mesela kaç yaşında olursan ol böyle bir şeyin hayalini kurmayı ben anlamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben on beş yaşındayken düşünüyorum ne yapıyordum diye. Video yapıyordum. Kadınlarla alakalı cidden hayal kurmuyordum. Geleceğimle alakalı da çok büyük planlarım yoktu ve büyük ihtimalle şu anki kafama göre tabii ki çok daha yetersiz ve belki aptal bir çocuktum. Ama mesela suçlu bir insanla beraber olmanın hayalini kurmak ya bana çok ütopik geliyor. Sadece bunu anlatmaya
O ne lan? Alt zarı yedi gelirse vazgeçerim. Ha, zarda yedi altıya kadar var, vazgeçmeyeceğim.
çalışıyorum.
Ha.
Türkiye'deki bu keko erkek sevdasını ne yapacağız arkadaşlar?
Oh.
Yani kızlar özellikle mi bu yolu seçiyorlar? Benim anlayabildiğim bir şey değil bu.
Kızlar, kızlar.
Siyah şişme yelekler, dövmeli kollar, çetecilik falan. Biraz da madde kullanalım, havalı olalım. Hem de haberlerde gördüğümüz böyle bir insanla yaşamanın nerelere gidebileceğini gösteren onlarca örnek olmasına rağmen. Tamam, bir kadın maskülenite isteyebilir. Maskülenite önemlidir. Ama siz masküleniteyi eğitimsiz, kabadayı, ayı, illegal olmakla karıştırıyorsunuz. O yüzden Türkiye'de bir kro kültürü var. Başka ülkelerde göremeyeceğiniz. Ve maalesef saf beyinleri inanılmaz ele geçirmiş. Korkunç bir boyutta. Bundan dolayı zaten erkeklerde de ona doğru bir özenme var.
Oradan atlama artık, olmuyor.
Herkes öyle olmak istiyor. Herkes kendi civarının
Ay bir arada şu vardı ya. Ay.
kralı, padişahı falan. Ama buradan bakılınca çok varoş gözüküyorsunuz ya.
Varoş evet.
Şimdi tüm bu olayla alakalı çok geniş konuştuğumu unutmayın arkadaşlar. on beş yaşında ölen bir kız var ve bunun hakkında doğrudan konuşmak istemiyorum.
Yazık ya, yazık yazık, aileye yazık.
Sadece video boyunca genel rahatsızlık duyduğum meseleleri anlattım. Ama mesela sosyal medyada rahmetlinin arkasından çok fazla konuşulmuş ve kötü konuşulmuş. Bu kadarına gerçekten gerek yok. Günün
Komik olan ne? Gece ikide on dört yaşındaki kızın on sekiz yaşındaki biriyle buluşması. E buluştu diye öldürmesi gerekiyor. Ben ne gece ikide dışarı gelir misin o zaman? Bu arada ben de tasvip etmiyorum gece saat işte e, ikide dışarı çıkmasını da, yani gece ikide dışarı çıksın diye de hani ya bu şey anladın mı işte etek giyiyorsa o zaman taciz edilmeye hakkı var gibi gibi muhabbet. O yani ne çıktı diye öldürürsün. Bak kesinlikle katılmıyorum. Bak ne diyorum size ya, bak ben kaç yaşındayım ya, söylemek istemiyorum yaşım artık ama yeter yaşımı <laughs> söyle söyle. Ee, Ben hala annemlere şey yapıyorum yani söylüyorum bir şey yaparken bir yere giderken diye. Arkadaşlar İstanbul'a gidiyorum. otuz kere telefon açıp soruyorlar. Neredesin? Kimde kalıyorsun? Nerede kalacaksın? Adres ver. Onu yap. Bunu yap. Ya bilmiyorum abi çok değişti ya. Vallahi zaman çok değişti ama harbiden baktığın zaman on dört yaşında bir kızın gece saat ikide ne işi var dışarıda? Ama gece ikide sa- gece ikide dışarıda olduğu için de öldürülmesi mi gerekiyor? Hayır, öyle bir şey gerekmiyor. Yani neden öyle bir şey olsun? Ama dönüp de hani ölmüş birinin de arkasından şu tarz şeyler hoş değil.
Sonunda bir çocuk. Gerçekten çocuk. Evet, ben de o yaşlarda bile olsam böyle bir şeyin hayalini kurma durumunu algılayamıyorum. Ancak ne olursa olsun o kız büyüdükten sonra on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarına geldiğinde belki
Komik mi amına koyayım? Neye gülüyorsun anladın mı yani? Lan ölmüş bak. Burada şöyle bir şey var abi. Empati bak bir de bir ya laf var ya yaşadığı yani şey yaptığını yaşamadan, kınadığını yaşamadan ölmezsin diye. Ya empati yapacaksın. Belki senin de ileride kız çocuğun olacak. Ulan belki erkek çocuğun olacak. Senin erkek çocuğun birisi bulacak. Yani bu komik bir şey mi anladın mı? Yani ve bak ben size bir şey daha söyleyeceğim. Çok acıdır bu. Bu yorumları genelde kızlar yapıyorlar biliyor musunuz? Kızlar derken kadınlar işte yani biz, hem cinslerimiz yapıyorlar. Bak işte çıkmasın işte. Tamam çıkmasın kanka. Çıktı diye de ölsün o zaman amına koyayım. Çıkmasın zaten onu söylüyoruz yani çıkması çok saçma ondan bahsediyoruz da çıktı diye de ölsün mü?
diyecekti ki o zamanki haline ne kadar saçma sapan insanlarla takılıyormuşum, niçin böyle şeylerin hayalini kuruyormuşum. Buna ulaşması gerçekten zor değil. İnsan büyüdükçe davranışları, hareketleri çok değişiyor. O yüzden çok erken bir şekilde ve şanssız bir biçimde rahmetli olması bu kızın sizin böyle sosyal medyada doğal seleksiyon falan gibi yorumlar yazıp bunu onaylayabileceğiniz anlamına gelmez. Ben böyle yorumlara gerçekten katılmıyorum. Ve aileyi de düşünmek gerekiyor. Tamam, bakın ebeveynleri de eleştirdim ve bence hatalı noktaları çok fazla. Gerçek maskülenite evde birazcık olmalı. Gece ikide on beş yaşında bir kız çocuğu dışarıya, hele böyle tipli bir çocuğun yanına gitmemeli yani. Bunlar yaşanmamalı.
Evet.
Diyeceksiniz ki baskıcı ebeveynlik mi olsun falan.
Evet.
Hayır, bunlardan bahsetmiyorum.
Kanka bunun da baskıcılıkla alakası yok anladın mı? Bak burada gene işin sonunda nereye geliyoruz? E kardeşim sen on iki on dört yaşındaki çocuğa çocuğa abi çocuk doğurmasınlar ya. Bak herkes lütfen anne baba olmasın ya. Herkes anne baba olmak zorunda değil abi. Ha bak bilemeyiz oğlum belki de ailesi şey anladın mı? Bak tanımıyoruz. Allah rahmet eylesin. Ama belki kızın ailesi hani aman ne yaparsa yapsın diyen bir aile. Ondan çıktı gitti. Belki kızın ailesi çok aşırı baskıcı aile. Hani bilmiyoruz abi ama sonuç olarak baktığınız zaman gece saat ikide on dört yaşındaki kızlarını dışarı çıkıyor yani izinli ya da izinsiz hani kızlarını takip etmiyorlarsa ben ya abi iyi anne baba değil desem de bir ayrı dert, o da ayrı dert. Bilmiyorsun abi anladın mı? Hani mevzuyu bilmiyorsun. Ama çok üzücü ya. Harbi çok üzücü.
Tabii ki çocuklar özgür
İşte işte bilemeyiz diyorum ya, belki izinsiz çıktı, kaçtı gitti. Belki ailenin umurunda değil. Hatırlıyorsanız bir tane yabancı şey seyretmiştik. Anne baba madde bağımlısı. Ee, bebeği şey yapmışlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bebek ölüp gittiydi. İşte bak kaçmış da olabilir. Normal şekilde çıkmış da olabilir. Ya çok kötü. Mevzu saat kaçta sokağa çıkması değil zaten. Nereye gidiyor, ne yapıyor çocuğun böyle bir etkisi işte abi. Bakamayacaksan çocuğa, takip edemeyeceksen tamam mı? Yapma. Çocuk doğurma diyorum ya. Çocuk doğurmak bir e, şey değil, marifet değil. Evlat sahibi olmak bir marifet değil. Bakabileceksen, ona bakabiliyorsan bu bir marifettir.
yetişmeliler, özgür olmalılar. Ancak çevreyi kontrol etmek bence çok önemli. Çünkü gerçekten de çevrendeki insanların ortalaması oluyorsun. Bu kızın çevresinde çok daha böyle zeki, okuluna asılan ya da bu tarz illegal işlerle uğraşan saçma sapan tipler olmasaydı belki de kızın bambaşka bir kariyeri olacaktı. Şu anda hayatta olacaktı en başında. Ama böyle olmayabiliyor. Sonuç olarak liseler, okullar senin devamlı kontrol edebileceğin yerler değil. Orada bayağı kötü tipler de var ki lisede ben de onların arasına düşebilirdim mesela ama ben bunu yapmadım. Aranızdan birçok insanın yapmadığına da eminim. Ancak o yola düşenler olabiliyor. O pis arkadaş grupları arasında normalde asla olmayacağı bir insana bürünen insanlar olabiliyor. Çünkü bunlar genelde zayıf karakterler. Hemen bir gruba ait hissetmek istiyorlar. Hele o grupta bir hiyerarşi varsa, yani illegal tipler, birazdan marjinallik falan, bu onların daha da fazla hoşuna gidiyor. Sanki çetecilik oynadıklarını sanıyorlar. İşte tam bu noktada ebeveynin daha çok arkadaş çevresini kontrol etmesi, onlarla tanışması etmesi lazım. Mesela bu baba kızının arkadaşlarıyla tanışmış olsa ve böyle tipler olduğunu görse ya da sosyal medyada ne yapıyor ya benim kızım diye bir bakmak istese ve böyle tipleri sevmeye özendiğini görse büyük ihtimalle ne yapıyorsun ya sen kızım derdi ve oraya gitmesine izin vermezdi. Ya zaten bence izin vermemesi gerekiyor. Gece ikide on beş yaş bence çok ufak bir yaş. İsterseniz bana tutucu falan da diyebilirsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Gerçek maskülenite budur bence. Bir babanın evdeki ağırlığıdır. Hem erkek için hem kadın için fark etmez. Ama günün sonunda görüyoruz ki o konuda da bir sıkıntı var. Tabii ki herkesin ebeveyni dört dörtlük olmuyor. Bu konularda bireyin kendini koruması da çok önemli. Yani dakikalarca anlatabilirim daha olaylardaki falsoları ama bu kadarı bile aslında gerçekleşmesi içten bile olmayan bir olay hakkında konuştuğumuzu bize hatırlatıyor. Ben buradan kız erkek fark etmez, herkese seslenmek istiyorum. Özellikle benden ufak arkadaşlara.
Oyuna da çok odaklandım bu arada ya.
Eminim güç hoşunuza gidiyordur. Herkes marjinal, farklı olmak ister. Ama bir kariyer yaparak, spora giderek, sigara içmeyerek çevrenizdekilerin aksine, alkol kullanmayarak yine çevrenizdekilerin aksine büyük ihtimalle, sabah altıda koşarak, para kazanarak, yani olumlu şeylerle marjinal olmak çok çok daha keyifli ve hayatınızdaki insan kalitesini üç beş kat böyle life changer şekilde arttıracak bir şey. Farklı olmak istiyorsanız, marjinal olmak istiyorsanız Ya da bir kız olarak maskülenite istiyorsanız gerçeğini bulun. Gerçekten farklı olun. Gerçekten maskülen olanı bulun.
Çok takıldım oyuna.
Böyle saçma sapan tiplerde elinde silah, kendilerini bir şey sanan, çetecilik oynayan
Ama en az benim kadar kötü oynuyor ya.
varoşlarda kendinizi harcamayın. Hayatınızı harcamayın.
Evet.
Böyle şeylere özenip hayatınızı solduracağınıza gidin gerçekten güçlü olanı seçin. Zayıflığı reddedin arkadaşlar. Bunlar zayıflıktır. Bir insanın silah taşıması, madde kullanması, illegal işlere çok fazla bulaşması, bunlar zayıflık göstergesidir. Ben yine buradan merhuma Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yapacak gerçekten bir şey yok bu konuda. Çok çok üzüldüm. Çok genç bir kız aramızdan ayrıldı. Bugün belki ailesi hakkında da birazcık sert diyebileceğim şekilde konuştum ama üzüldüm ve böyle konuşmak istedim. Aslında genel konulardan da bahsettim. Çok daha kısa konuşacağımı düşünüyordum ama demek ki içimde bu konu hakkında konuşmak varmış. Diyeceklerim bu kadar bugün. Dinlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın dostlar.